Դա բանակցություն չի, դա երկխոսություն չի, դա ուղղակի ուլտիմատում է, շանտաժ պետությանը, օրինական իշխանություններին։
Մեզ հետ որևէ մեկը չի համարձակվել ու չի կարող համարձակվել սպառնալիքների տոներ խոսել։
Rest çekip toplantıyı terk etmişti. Ardından muhalif eylemcilerin lideri milletvekili gözaltına alınmıştı. Bir gün sonra Ermenistan Başbakanından sürpriz bir hamle geldi. Görevi bıraktığını açıkladı.
Դուք ինքներդ հետևություն արեք։
Ermenistan'da sokaklar 13 Nisan'dan bu yana gergin. Sebebi Cumhurbaşkanlığı görev süresi dolan Sarkisyan'ın başbakanlığa aday olmasıydı. Üstelik başbakanın yetkileri arttırılmıştı. Göstericiler sokaklara döküldü. Eylemlerin başını muhalif milletvekili Nikol Paşinyan çekti. Çatışmalar çıktı, eylemler bitmedi. Hatta çatışmalar sırasında Paşinyan da yaralandı. Bu eylemleri daha da alevlendirdi. Üstüne üstlük Paşinyan bir de kadife devrim ilan ediyorum dedi. Destekçileri de onun sözü üzerine hükümet binalarını abluka altına aldı. Çünkü meclis Sarkisyan'ı başbakan olarak seçmişti. Pazar günü olaylı görüşme sonrası muhalif liderin gözaltına alınması tansiyonu iyice yükseltti. Erivan merkezinde gece on binlerce kişi toplandı. Sabah da protestolar sürdü. Yolları kapattılar, yürüyüş yaptılar. O ana kadar çıkan çatışmalarda toplam 8 kişi ölmüş, 200 kişi gözaltına alınmıştı. Hatta yüzlerce üniformalı asker de eylemcilere katıldı. Ermenistan Savunma Bakanlığı duruma sert tepki gösterdi. Gösterilere katılan askerlerin sert şekilde cezalandırılacağını açıkladı. Sonra önemli gelişmeler yaşandı. Önce muhalif eylemcilerin lideri serbest bırakıldı. Sonra Başbakan Sarkisyan yazılı açıklama yaptı. Başbakanlığı bıraktığını ilan etti. Üstelik konuşmasında dikkat çekici ifadeler vardı. Nikol Paşinyan haklıymış. Hatalı olan bendim. Gerçi içinde bulunduğumuz durumdan birkaç çıkış yolu vardı ancak ben bu yollara başvurmayarak görevimden ayrıldığımı sizlere duyurmak istiyorum dedi.
Դուք ինքներդ հետևություն։